Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Çok uzun zamandan sonra e, vallahi çok değişik içerikler çıkarmaya başladım. Ben de hayret ediyorum kendime. Çok güzel fikirler e, karşımda ama Red Dead Online hakkında daha fazla içerik e, bulduğum söylenemez. Bu videoyu bile zar zor kaç zaman araştırarak buldum düşündüm. Evet, her neyse biz videomuza başlayalım. Red Dead Online'da bir günde ne yapıyorum onlardan bahsedeceğim şimdi sizlere. Vallahi ben oyuna şu aralar pek giren birisi değilim. Yaklaşık bir buçuk aydır falan oyuna pek oynamak için girmiyorum. Günde maksimum yarım saat bir saat giriyorum. O da video çekmek için falan. Zaten seviyem hala doksan bir seviye. E, iki ay önce falan da doksan seviye falandım. Yani kassam herhalde bir yüz elli iki yüz olmuştum ama her neyse ben o kadar fazla kasmadım oyunu. Bir zamanlar çok fazla oynuyordum. Şimdi her neyse. E, normalde ben bir günde ne yapıyorum? Aa bak ben bir günde anlatalım kolay bir şekilde. Şu kim lan? Her neyse. Şimdi ben bir günde Bounty Hunter yapıyorum ama hemen bir Bounty Hunter yapalım. Ya da Bounty Hunter yapmayacağım, vazgeçtim. <laughs> Bir Fast Travel'a gidelim şuradan. E, Fast Travel'dan bir kampa gidelim. Ya da kampa değil ya, Moonshine'a falan gidelim aynen. E, biraz da size mesleklerden falan da bahsedeyim. Şimdi bu arada Fast Travel ne işe yarar? Işınlanmak için kullanabilirsiniz. Mesela ben Valentine'dan şu an Saint Denis'e falan gidip gitmek için kullanabiliyorum. Şimdi ben Moonshine Shack'e gideceğim. <clears throat> Bakalım Moonshine'ımızda para var mı? Para varsa bizim için çok iyi olacak. Hemen bir yüklensin bakalım. Ee, video fikirlerinizi de Discord grubumuzdan bana özelden u-, e, yazabilirsiniz, ulaşabilirsiniz. Şu kar modu da yakında kalkacak umarım. Çok iyi olur. Kalkarsa hiç beğenmedim artık. Çok sıktı ya. G T A'da da çok sıkmıştı ama çok şükür ki G T A'da kalktı. Şimdi biz girelim Moonshine Shack'imize. Oy güzel güzel. <clears throat> Umarım paramız vardır. Moonshine'da ben hep sipariş verip çıkıyorum. Bizim Fransız dayıya. Vallahi oyunda pek ne yaptığımı söylenemez. Hep işte Moonshine'e giriyorum. Bazen çoğunlukla para kasıyorum ya da salak salak N P C'lerle dövüşüyorum, öldürüyorum adamları. Her neyse biz, e, bir gidelim. Bakalım paramız var mıymış?
This batch is perfect.
Aynen, çok güzel.
We can ship it whenever you like.
Ama öncelikle bir dublemizi içelim aslanlarım benim be. Evet, bunlar maalesef ki bana para kazandırmıyor. Öyle bir saçmalığı var oyunun. Keşke para kazandırsa. O kadar gold veriyoruz lan oyuna. Evet, bir içelim bir şeyler. Şerefe yarasın yarasın oh. İç yavrum. Sen o maskeden nasıl içiyorsun, ben onu düşünüyorum şu an. Oh. Dibine kadar. Evet, bu arada Moonshine içince size can ve, e, koşu stamina barı veriyor. Böyle de bir güzelliği var. Ne yapıyorsun yavrum? Şimdi ben ne yapayım biliyor musun? Ben bir, e, müşteriye seçelim. E, iki yüz yirmi altı. İyi, buna yollayalım.
Evet, Moonshine'da ne, yap-, ne yapıyorum? Direkt bu şekilde, e, paramızı alıyoruz. elli dolar verip iki yüz yirmi altı dolar alıyorum. Gayet güzel bir kar. Ama yaklaşık bir saatlik bekleme süresi olmasa daha da güzel olacak. E, bunları, bu karavanı kullanmak cidden çok zor bu arada. Evet, şunları bir öldürelim. Sniper tüfeğimizle ama bir dakika, sarı çıkarsa, aa çıktı. Şimdi biz bu bizim için kötü oldu her neyse. Zank, arkadakini vuramadık. Zank. Sana da vuralım aslan parçası. Şimdi, e, revolver'ların zamanı. Bas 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 adamlar. Lan oğlum bu niye gitmiyor lan? Lan bas ya kardeşim ya, ne olacak? Ulan baga girdik. Ah tamam. Okey. Şunları biraz öldürelim. Şöyle şöyle sıkalım. Ee, diğer adamlar pusmuş buraya. Her neyse biz gidelim artık hadi. Hadi yavrum gidelim hadi. Götür bizi. Bas ulan. Bas, sıkıştık burada. Bas. Ha tamam. Selam yavrum. Uy, tek yedi. Baksanıza e, ilerlemede on beşinci seviyeyim ya. P E S'te Club ödüllerinde her neyse on beşinci seviye ben geçen sezon fulllemiştim. Hatta fulllemenin de üstüne çıkmıştım. Öyle bir şeyler olmuştu. Bu arada P E S almayı düşünüyor musun diye soranlar olmuş. P E S alınabilir ve ben de e, almayı düşünüyor muyum? Bu yirmi gold'la kasarım gerçi. İstesem bir günde iki gold kasarım ama herhalde bilmiyorum. Düşünürüz onu. Bakacağız yani. Her neyse. Moonshine'da böyle şeyler yapıyorum işte meslekte. Paramı böyle kazanıyorum. Gayet güzel yoldan. <laughs> E, bizde öyle kötü işler yok yani ya. Aslanım benim be. Bu arada bin abone olmamız az kaldı. Şu an ben bu videoyu dokuz yüz kırk beş aboneyken çekiyorum. Belki siz izlediğinizde bir milyon olmuşuzdur. Şişeleri kırdım, hiç umurumda değil şişeler. Lan otomatik kilitlenme bir an devre dışı oldu her neyse. Şişeleri bayağı kırdık zaten, amacım şu an para değil, öyle size göstermek için şey yapıyorum. Yani paraya da ihtiyacım yok, söyleyenler oluyor abi ya sana para kasalım, sana para lazım falan. Diyorum hiç gerek yok, boş verin. Aa, bu arada G T A beşte güzel glitchleri falan bulunca, e, yapacağım. Red Dead'de glitch yapmayı kesinlikle düşünmüyorum. <laughs> Hatta glitch'e karşıyım neredeyse bu oyunda. Şimdi yüz yetmiş dolarımızı aldık ve sıfır bir gold'umuzu da aldık. O da günlük görevden tamamladığımız paramız. Evet, şimdi ne yapalım onu bir düşünelim. E, atımıza bir şey yapalım. Atımızla bir gezintiye çıkalım istiyorsanız. Moonshine'ı hallettik zaten.
Oo, doksan iki olmuşuz. Neler var? Evet, güzel şeyler var. doksan iki seviye, evet. Artık yüz seviye olana kadar oynayayım, daha sonra bir ay bir daha bırakırım. Her zaman yaptığım şeyler. Kimin kampı lan burası? Bu kampı dızlayacağım, beğendim kampı. Evet, biz nereye gidelim? Biz Blackwater'a gidelim. Blackwater'da atımıza bir bakım yapalım. Atımızla bir gezintiye çıkalım. Ee, Collector'da Madame Lazar'da herhalde bir dört bin dolarım falan vardır. Biriktirmiştim ama almayı, al, almaya üşeniyorum açıkçası cidden. Bu arada üşeniyorum. Şimdi onun haritadan konuma da bakacağım. Oraya gideceğim. Bunu bunu yapacağım. Cidden üşeniyorum. Bunu yapana kadar. Her neyse biz şimdi gidelim Blackwater'ımıza. Atı da değiştirmeyi düşünüyor musun diyenler olmuş. Attan memnunum. Biraz ürkek gerçi ama e, düşünebilirim. Bilmiyorum. Bunlar kim lan? E, bizim takipçiler mi diye bir bakalım. Yok, onlar değilmiş. Okey. Her neyse. Öyle arada yakalıyorsunuz beni. Böyle oynuyoruz. Sizlerle birlikte. Zaten videodan sonra da oynayacağım. Ama canlı yayın yapacaktım aslında. İnternetim el vermiyor maalesef ki. Aa, böyle bir sorunumuz var. Evet, şimdi gelelim. Selam dayı. Bize ne yolladın? Treasure map'in falan var mı yavrum? Ee, Treasure map yok, kalmamış. Her neyse. Gemstone Collection. üç tane mucize. Oo. Güzel güzel. Ha, bunları zaten Rockstar yollamıştı sanırım. Belki Beans'i ben almış da olabilirim. Bilmiyorum. Her neyse. Ee, şimdi biz gidelim stable'ımıza. Vallahi bazen de manzara fotoğrafları falan çekiyorum oyunda. Böyle fotoğrafla merakım var. Boş zaman bulunca. Şimdi e, şeye bakalım. Atımızı upgrade yap- yapmaya çalışacağım. Saddle. E, ben böyle bir şeylere bakalım. Atın saçından kuyruğundan bir memnunum <laughs> aslında da e, değiştirsek mi diye düşünüyorum. Oo, siyah. Yok, senin orijinal rengin çok güzel bebeğim. Biz sana ne alalım biliyor musun? Vallahi hiçbir fikrim yok sana ne alacağım ya. Aynen bak, biz sana elma falan alalım. Elma alalım. Daha sonra ee, bundan da alalım. Bak bu lazım olan yetmiş beş dolara. Fullledik. Horse Reviver. Buna gerek yok. Buna, buna. Tamam, yeter o kadar. Atımın bakımlarıyla geçiriyorum bir günü. Bazen de para kasmaya giriyorum. Evet. Şimdilik videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Vallahi pek bir oyunda bir şey yapmıyorum dediğim gibi. Neyse. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.